Ödemiş denince akla gelen ilk şey patates ve kestanedir arkadaşlar. Kırkoluklar'da Havva ablanın yerindeyiz. Hemen Kırkoluk Çeşmesi'nin arkasında gözlemelere bakar mısınız? Muhteşem. Ablam el emeği açıyor. Kestane memleketinde kestane yenmez mi Allah aşkına? Çok güzel. Ve tabii ki patates. Burada oturup yemek yapabileceğiniz masalarımız var. Alışveriş yapabilirsiniz. Havva ablanın hemen yanında Ferah abla. Of of, taze taze fasulyeler. Ne yazıyor? Hoplamalı, hoplatmalık, zıplatmalık, galgıtmalık, do, Bozdağ, taze sarı kompir. Ha, kompir derken şey, ha patates abla, patates diyorsun. Ben bir bilmeceyi çözmeye çalıştım. <laughs> Hoplatmalık, zıplatmalık, galgıtmalık, Bozdağ, taze sarı kompir.
Gel çay içelim.